Şu anda Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun önünde bir basın açıklaması yapmak üzere bulunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak yapılan zamları protesto etmek amacıyla bugün buraya geldik. Ancak ne yazık ki 50 metre ötede basın açıklaması yapmamıza bile tahammül edemediler. O yüzden arkadaşlarımız bu sıcakta yeniden yayın aracının kurulması için beklemek zorunda kaldı. Buradan bir kez daha bunu da protesto ediyoruz. Biz en yasal hakkımızı kullanıyoruz. Ama buna bile tahammül kalmamış durumdadır. Değerli arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları ve sevgili izleyiciler, hatırlayacağınız gibi akaryakıta gelen zamlar sonrasında 81 ilde il başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız eş zamanlı basın açıklaması yapmıştı. 3Y'yi yok edeceğiz diyen AKP döneminde bırakın yoksulluğun, yasakların, yoksulluğun yok olmasını, 3Z geldi, zam, zulüm, zindan. İşte artan bu zamlar ve adeta kısır döngüne dönüşmüş olan bu ekonomik yapı nedeniyle bizler de iğneden ipliğe gelen zamları protesto etmek istiyoruz.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Evet değerli arkadaşlar, emeklilerin maaşına sadece %25 oranında artış yapılırken Erdoğan kendi maaşına %39 oranında artış yaptı. 100 bin lira olan maaşı 140 bin liraya çıktı. 86 milyon geçim derdi çekerken Erdoğan şifa niyetine manda yoğurdu, kestane balı, yulaf ezmesi ve aynı zamanda Medine hurmasıyla bir tarif verdi. Arkadaşlarımız da söz alacaklar ama bugün bir dul maaşı 5500 TL, asgari ücret 11.402 TL, emekli maaşı 7500 TL. Oysa ki Birleşik Metal İş'in yapmış olduğu araştırmaya göre yoksulluk sınırı 36.000 liranın üzerinde. Açlık sınırı Haziran ayı verileriyle söylüyorum 10.000 liranın üzerine çıkmış durumda. Ve gene rapora göre sağlıklı ve dengeli beslenmenin maliyeti günlük 348 TL. Sorarım size, bu maaşlarla günlük 348 TL verip de sağlıklı ve dengeli beslenebilmek mümkün müdür?
Yetti artık Erdoğan.
Yoksulluk sınırı asgari ücretin 3 katından bile fazla. Ve bugün sarayın bütçesinin 6 milyar 637 milyon olduğunu biliyoruz. Bir yanda açlık ve sefalete mahkum olmuş olan milyonlar, diğer yanda ise saray ve şürekası var. Diyoruz ya, Erdoğan döneminde iki Türkiye oluştu. Biri vatandaşın Türkiye'si, diğeri sarayın Türkiye'si. Sarayın Türkiye'sinde artan gıda fiyatlarına dair bir dert yok. Sarayın Türkiye'sinde elektrik faturası derdi yok. Doğalgaz faturası derdi yok. Ulaşım maliyeti derdi yok. Ben şimdi bayramda akrabamı nasıl ziyaret edeceğim kaygısı yok. Ama vatandaşın Türkiye'si bambaşka bir Türkiye. Evet, birileri sarayda ejder meyveli smoothie yerken halkı kuru ekmeğe mahkum ettiler. Bugün bir ekmek 7 lira olmuş durumda. Evet, bir ekmek. Ve hatırlayacağınız gibi mecliste bir arkadaşımız halk aç aç midesine kuru ekmek ancak gidiyor dediğinde bir AKP milletvekili o zaman aç değilmiş, midesine ekmek gidiyormuş diyebilmişti. Bu kadar halktan kopuk bir iktidar var. Ve bu iktidar her geçen gün derinleştirdiği bu ayrımcılığı, eşitsizliği zamlarla da taçlandırıyor. Şunu çok iyi biliyoruz. Akaryakıta gelen zam demek nakliye giderlerinin artması demek. Nakliye giderlerinin artması demek gıda fiyatlarının artması demek. En ucuz makarna 10 TL. Bir zincir markete gittiğinizde en ucuz peynirin kilosu 151 TL.
Yeter! Usandık! Zamlar geri çekilsin! Yeter! Usandık! Zamlar geri çekilsin! Yeter! Usandık! Zamlar geri çekilsin!
Bebek bezi 152 lira. Bebek bezinden bahsediyoruz. Temel bir ihtiyaçtan. Etin kilosu olmuş 300 lira. Artık vatandaşın Türkiye'sinde et yemek hayal bile değil, hayal bile edilemiyor. Kadınlar çocuklarının beslenme çantasını dolduramıyor. Burada aramızda birçok kız kardeşim var. Her biri bunu gündelik olarak, okullar açıkken gündelik olarak yaşıyor. Devlet okullarında bile bir dilim kaşar olan tostun fiyatı olmuş 20 lira. Gene okullarda bir simit 10 lira. Küçük sütün fiyatı 8,5 lira. Bir yumurtanın fiyatı 2,5 lira. Hatta yumurta taneyle satılmıyor ama anneler bir yumurtayı haşlayıp dörde bölüp evlatları arasında paylaştırıyor. Meyvanın kilogram fiyatı ortalama 40 liradan başlıyor. Çocuklar okullarda aç aç.
Açlıklarını su içerek bastırmaya çalışıyorlar. İşte ülkemizin sürüklendiği tablo budur. Yani derin yoksullukla karşı karşıyayız. Kadınlar bırakın ay sonunu getirmeyi, günün sonunu nasıl getireceğini düşünüyor. Üstelik kadınlara iş de yok. Bugün çalışma hayatında iş arayan her üç kadından sadece biri çalışabiliyor. Ve ortalama ücret %60 oranında asgari ücret. Dedim ya, ekonomistim diyen Erdoğan sayesinde tüm kadınlar ekonomist oldu. Ev ekonomisini nasıl yöneteceğini artık çok iyi biliyorlar.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Evet, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun önünde yaptığımız bu basın açıklamasında şunu da hatırlatmak isteriz. Zamlar işçiyi, emekliyi, emekçiyi, memuru, hiç kimseyi teğet geçmiyor. Delip de geçiyor. Geçimini eşinden kalan 5.000 lira emekli maaşıyla idame ettirmeye çalışan bir kız kardeşimiz kirasının 10.000 liraya çıkması sonrasında yaşamını sonlandırdı. İşte o kız kardeşimizin Hülya Erinç'in çığlığı halen kulaklarımızda çınlıyor. Halk borcu borçla kapatmaya çalışıyor. Bugün bireysel kredi kartı borçlanması geçen yıla kıyasla %146 oranında arttı. Vatandaşlarımız gündelik zorunlu ihtiyaçlarını sadece kartla karşılıyor. Ve diyor ki haciz gelse alınacak neyim var ki? Gerçekten öyle. Bu tablonun sebebi uygulanan politikalar, bu tablonun bedelini ödeyenler ise halktır. İşte biz bugün onun için buradayız. Çünkü bizler halkın sesiyiz. Bizler halkın partisiyiz. Bizler Cumhuriyet Halk Partili kadınlarız.